Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk. Hadi bakayım.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk. Hadi bakayım.
Siz de evlendiniz mi?
Evlendim. Hoca üstüyüm. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
İdare edemem anne. İdare edemem. Con l'elettricità farò volare gli aeroplani. Sì, ma allacciati bene la cintura.
Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Great. Okay, faster. Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Je m'appelle.
Mi pupu.
Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. Sokaklarda yatıyor.
Terbiyesizler! Ahlaksızlar! Paralı köpekler!
È per te, pensata proprio per te.
Per me? Cosa?
Una bella fungia di minchia.
Look at those boobs. Man, I just wanna lather them up with soap and just.
If you want some, I'll give it you. You want to give it me?
<laughs> This is great banter. It really is.
Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Great. Okay, faster. Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Je m'appelle.
Mi pupu.
Questa è Sparta!
1, 2, 3, 4.
Starım lan ben. Çekime gelmem, çekimi iptal ettiririm. Çekimi bitiririm, çekimi kırdırırım. Her şey hakkım var benim. Ben varım diye ekmek yiyorsunuz lan hepiniz. Starım lan ben. Diyemedim ya lan. Arkadaş onlar buradayken ben bunları diyemiyorum ya.
Hocam şimdi ben size ana avrat burada küfür etsem. Dönüp arkanıza gidecek misiniz hocam?
Ve tabii ki ben yıllardır bunun için eğittim kendimi.
Bir deneyelim hocam.
Deneyelim.
Ben var ya senin ta...
He was a worker, so he invented the telephone to speaking about in the theater. A genius.
You serious?
I see dead people.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkence...
Anadolu'dan gelmişmiş. Biz nereden geldik la? Bizanslı mıyız biz? Şu sıfata bak hele. Ankaralıyız la biz. İnce su çocuğuyuz. Akıllı ol.
I see dead people.
Look at me now. Look at me now. Oh.
You serious?
Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık?
Ay kansız mısın? Nesin? Her şeyden korkuyorum be. Gelecekte kork kız. Evde yok, avuçta yok. Gelecekte kork.
אבל לא הייתה סתם בחורה, גם היה לה ראש. מה היה למרציאנו?
אגרוף החליק קל.
אל תטריף אותי! אל תגמור את רבי!
Pooped in the refrigerator. And you ate a whole wheel of cheese? How'd you do that? Actually, I'm not even mad. That's amazing.
Bizim hesabımız deftere yazılmaz ye.
Friggi le polpette nella merda, buon appetito.
The Force will be with you. Always.
Please, sir, I want some more.
Talk to me.
To infinity and beyond!
İsmi gel, egal, ismi gel, egal.
Elmas, elmasım. Gitti, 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 gitti.
Urfalıların 10 tane notası vardı. Mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bizim Urfa'da do, re, mi, fa, sol, la, le, lo, si, do.
Konuşma lan. Sensiz sapık. Şişko patates. Yürü git lan. Yürü git. Hadi.
Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın. Ne kadar teklif etmişler?
Koy amına, sat gitsin. Sat, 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 sat. Koy.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Evet.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Everything. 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 But little little. Right in the middle.
This was the most powerful killer on earth.
20 liradan ne alıyoruz?
İki tane kısa kurşun light.
Kardeş sigara satmıyoruz biz.
Nasıl kuru yemişsin lan bura?
Tosun, tosun.
Tosun müdür? Bu birisini korkarım ondan.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum.
Kafa kesiyorum.
Neremi neremi?
Gözlerini,
Neremi neremi?
Gül yüzünü.
Ma tu muri fammi!
For those of us climbing to the top of the food chain, there can be no mercy. There is but one rule. Hunt or be hunted.
İşte gördüğünüz gibi yani ben bira içiyorum, şarap da içiyorum. İçerim işte. Ben 18 yaşında gibiyim. Ama yaşı 15. 15, 15, 15. Hu, hu, hu.
Elmas. Elmasım. Gitti. Gitti, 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 gitti.
Ma se il dottor Gasparri, grande amico, mi dice una parolaccia contro la mia mamma, ma gli aspetta un pugno.
Hey, baby. Anybody ever tell you I have beautiful eyes?
İçinizde erkek yok mu be? Var mı bana yan bakan? Var mı?
Var. Re. Mi. Fa. Ayağı. Siktir et ya, ben notayla okuyamam.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Kim baba Trabzon'a, Fener'e, Bursa'ya koyacak bu sene Dem Baba.
Dem Baba, Dem Baba, Dem Baba, Dem Baba, Dem Baba.
انت قرصان؟ لا باشا، انا كرسي واحد بيبهدلني. اخرس.
Ti faccio di essere nata! Zitto! A me merda!
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Ba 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 nana ba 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 nana oh ba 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 ba.
Love Shack, baby, love shack, love shack, baby, love shack.
ده انت بتستظرف يا ابن الظريفة. أنا ام ظريفة؟ ده انت يومك أسود، يومك أسود.
Drogba indirdi ceza, Sneijder! Sneijder gol! Allah!
Oh, solo po' tempo che mi stai facendo perdere, io te sto sparando in bocca. Hai capito?
Arada erkek olup çapkınlık yapacaksın da... Eli yüzü düzgün bir kız iki gülümseyecek diye kim bilir ne...
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak.
9996, 9997, 9998, 9999, 10.000. Ne var lan?
Bana şehirli bir karı alacaksın değil mi?
What does the fox say?
Get the fuck up. İbneye bak, yürü lan.
طب عمو حمادة عنده بطه بتعمل كده اهو.
Holy shit, dude, I found a dildo!
İhtiyacım var, ihtiyacım var, ruhumun sevgine.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.
Elik melik duni.
Melik melik duni.
Yerpa giri yaba.
Yerpa giri yaba.
Oh, oh.
Chocolate! Chocolate! Chocolate!
I see dead people.
Still, there's one thing that bugs me, I don't know why. But when I see good-looking skinny people, I think they should die.
I say disco, you say party. Disco, disco, party, party.
أنا رايح فين؟ أنا راجع تاني.
أنا مش فيا، أنا بتقطع من جوايا.
What does the fox say?
Ti ricordi che buscio di culo che ti ho fatto? Buongiorno, madre.
Buongiorno.
Buongiorno.
I got a hangover. Whoa.
Ex-boyfriends are just off limits to friends. I mean, that's just like the rules of feminism.
Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim, bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble. Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
Here's Johnny.
O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Siz de evlendiniz mi?
Evlendim. Hoca üstüyüm. Gel beni al. Tamam. Gel beni al Allah'ını seversen.
1, 2, 3, 4, 5.
Eh? Blue, blah, flu, blank.
Got 99 problems, but a bitch ain't one.
Can't touch this. Can't touch this.
Wenn du mich nochmal duzt, hau ich dir eine Delle in die Gewürzgurke. Ist das klar?
جرعة حلوة، جرعة حلوة، مفيش كلام. بس زي ما سيد شيبة الله يرحمه ما كان بيقول، يا روح ما بعدك روح.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah.
We Jump Street, and we're about to jump in your ass.
Mm-hmm. Right in the crack.
Başlatma ayıbına! Bağırttırıyorsun beni sabah sabah!
E bağırma sen de. Senden ötürü ne bağırıyorsun?
Now I'm lying on the cold hard ground.
Coccodrillo come fa? Non c'è nessuno che lo sa. Con l'elettricità farò volare gli aeroplani. Sì, ma allacciati bene la cintura.
Aferin oğlum. Nasıl veremem, ne koydum? Atıyordum taca gidiyor ibne.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak.
Elmas! Elmasım! Gitti! Gitti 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 gitti!
Ölürsem kabrime gelme gelme, istemem istemem istemem.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
اقسم بالله اجيبك ملبوس.
طب حق الرد
ثانية واحدة من فضلك. ثانية واحدة من فضلك.
حق الرد لأي حد.
من فضلك. اقسم بالله اجيبك ملبوس.
First, let me take a selfie.
Cappuccino.
İstiyor musunuz hocam?
Acaba kapıyla bağlantısı ne var?
Eşinize yılda kaç kere çiçek alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç getirmemişim. Şimdi yalan yok.
Nerede bu?
बाप का, दादा का, भाई का, सबका बदला लेकर तेरा फैजल।
Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you, motherfuckers.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Now I'm lying on the cold hard ground.
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan? Evet. Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Leşleri sonra kaldırırsın ancı. Evvela bana kımız, arkadaşıma da kuzu budu getir.
1, 2, 3, 4, 5.
Eh, blue, blah, flu, flank.
Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Görüyorsunuz, ailem iyi ailedir.
Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
İdare edemem anne. İdare edemem.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum.
Kafa kesiyorum.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 ba.
Sarının yanına lacivert koydum. Yıllardır ben senin esirin oldum. Yağmurlarda çamurlarda yanında oldum. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin.
Bésame, Johnny. Bésame como nunca antes me han besado.
Haber gelmedi senden bir haber, merak ettik. Öldün mü kaldın mı endişelendik.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Senin dilin hakikaten çok uzun.
But first, let me take a selfie.
What is this?
A center for ants.
You went full retard, man. Never go full retard.
I don't know who you are. I don't know what you want. But I have a very particular lack of skills. I will never be able to find you.
L'elettricità farò volare gli aeroplani. Sì, ma allacciati bene la cintura.
Comanda e qui le faccio io fino a prova contraria, sono stato chiaro?
Sono stati zingari.
Götür getir yağa batır mideye yatır evinden götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Cici kızlar merhaba, Şaban çıktı meydana, süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin.
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Neredesin aşkım?
Ebeğin amındayım.
Wiggle, wiggle, wiggle.
O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Hangi ilahilere hakimsiniz?
İlahi derken?
Sei già sveglio oppure dormi?
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkence...
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Ba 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 banana. Ba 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 ba.
Banana oh ba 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 ba.
Honey Badger don't care. Honey Badger don't give a shit. It just takes what it wants.
No! God, please, no! No!
Urfalıların 10 tane notası vardı. Mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bizim Urfa'da do, re, mi, fa, sol, la, le, lo, si, do.
انتوا مش عارفين ان انتوا نور عينينا ولا ايه؟ صحيح.
I thought Europe was a country.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız!
Bene luridissimi vermi! Signor sì, signore! Ma che cazzo non vi ho sentito? Signor sì, signore!
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 ba.
Suriye sınırımızda yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir göç korkusu başladı sevgili izleyiciler. Çok özür diliyorum sürçülisan ettiysek.
My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours.
Hey, how you doing?
Benim tepemin tasını attırma ulan!
I see dead people.